Merhaba diyorum. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın memleketi. Eshab-ı Kehf diyarı Tarsus'tan hepinize kucak dolusu selamlar getirdim. Tenim Anadolu toprağı kokar. Tuz gölü gözlerim yüreğe akar. Dilim cazibeli, aşk olur yakar. Anadolu'yum ben, göklerde gezen. Bakışlarım Hasan Dağı heybetli, duygu dünya mutlu, hüzne kilitli. Hep Bismillah derim, dil bereketli. Anadolu'yum ben, düşeni sezen. Saçlarım Konya'nın buğday sarısı, gönül ambarımda sevgi darısı. İrem bağlarında bir bal arısı, Anadolu'yum ben, iyilik süzen. Yüreğim şen şakrak çocuklar gibi, baharı getirir bana saf sevgi. Erdemlerin doğru, kullara övgü. Anadolu'yum ben, haini ezen. Şairim ben, düşlerim kaleme gelir. Yüreğimin şavkı dilime gelir. Gurur, öfke ölüme gelir. Anadolu'yum ben, kötüyü üzen. Her vakit bağrımda umut besleyen, yolunu hakikat ile süsleyen, zorlukta sırtını hakka yaslayan, Anadolu'yum ben, ummanda yüzen. Anadolu'yum ben, kartal bakışlı, yedi bölge sevgi dolu nakışlı. Bazen düz ovayı, bazen yokuşlu. Anadolu'yum ben, destanlar yazan, Anadolu'yum ben, destanlar yazan. Teşekkürler.